Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi çalışmalar. Size düz makinede hem uygun hem kaliteli bir makineden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle makinamızın kafasını yatıralım.
Kafa devrilme.
Makinamız kapalı kartel. Kesinlikle altta yağ yoktur. Kapalı kartel ve step motorludur. Step motorlu ne demek? Makina düz dikişte veya zikzak dikişinde çalışırken kesinlikle ses yapmamaktadır. Makina ayak kaldırırken, bıçak keserken ve zikzak atarken kesinlikle ses yapmamaktadır. Gördüğünüz gibi tamamen sessiz bir dikiş sağlamaktadır. Makinamız aynı zamanda Türkçe seslendirme
Hızlandırma. Hız düşür, hız hız düşür, hızlan, hızlan, hız, hızlan, hızlandırma.
mevcuttur. Ve süs dikişimiz, yani pat dikişimiz mevcuttur.
Desen dikişi.
Şimdi deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde süs dikişi de yapmaktadır. Makinamız kafadan motorlu, tekerlekli ayak ve uzun masasıyla kullanıma oldukça uygun makinamızdır. Siparişlerinizi bekliyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.